Minişler markette. Hadi gel kızım, bu market yeni açılmış gibi. Geldim anne. Ay, merhabalar. Merhabalar. Bu market sanırım yeni açılmış. Aynen. Biz buradan birkaç kahvaltılık eşya alacağız. Tamam. Sepetinizi isterseniz alabilirsiniz. Tamam, sepet alalım gel. Sepete binmek ister misin? Evet. Tamam, haydi gidiyoruz. Çok mutluyum çünkü bu benim ilk satışım olacak. Ama büyükmüş ha. Buradan başlayalım. Şu pembe çanta ne güzelmiş. Elması da var burasında. Hmm, ama yok, gerek yok. Benim evde bir tane siyah şeyli çantam var. Deniz kabuklu. Hmm. İçecek alsak mı? İçeceğe de gerek yok. Ah, bardak takımı. Bu da çaydanlık herhalde. Aynen. Ben bir iki tane bardak almak istiyorum. En son birkaç tane bardak kırılmıştı. Şunları sepetimize atalım. Yok, düştü. Help. Tamam. Şimdi tabağımız da yoktu. Ay, kasemiz de yoktu. Bir tane kase alalım. Sarı bir tane. Tabağımız var. Büyük boy tabağımız da var birkaç tane. Tepsimiz var. Kahve, kahve makinesi. Kahve makinesi. Hem de fiyatı ucuzlamış. otuz lira. Bunu hemen almalıyım. Tamam. Benim alışverişim sanırım bu kadar. Anne, burada sıkıştım. Tamam tamam, gidiyoruz. Biz bunları almıştık. Hemen bakayım. Oh, pardon. İki bardak. Bir kahve makinesi. Of. Bir kase. Bu, bu ne? E, pardon, bu benim çocuğum. Ha, tamam. Hemen hesaplıyorum. Borcunuz toplam altmış mini kuruş. Buyurun. Teşekkürler. Ee, biz bunları sepetle götürelim. Sepeti sonra getiririz. Tamam. Hadi gel kızım. Bekle beni anne.
Teşekkürler. Ama yaşasın, ilk taşımı yaptım ve altmış lira kazandım. Hadi gel kardeşim. Geliyorum abla. Buradan birazcık, yani buradan annemin istediği şeyleri alacağız. Ne istemiş ki? Mesela şey yazmış zaten listesine. Merhabalar. Merhaba. Biz sepetimizi alalım. Birkaç şey alacaktık. Ve bu market sanırım yeni açıldı. Evet, bu market yeni açıldı. Hadi gel kardeşim, gidiyoruz. Şeyi. Oh. Geliyorum. Oh. Bu ne kadar büyük bir market. Evet. Aa, sana en sevdiğin kemikten alayım mı? Şu kemikten mi? Olur. Aa, yaşasın. En sevdiğim kemik burada da varmış. Bir tane atalım. Binmek ister misin sepete? Olur. Tamam. Aa, içecek alalım. Ay, içecek diyorum. Ha, evet, içecek. Şuradan bunu alalım. Annem bir tane içecek istemişti. Bir de çanta istemişti. Şu elmaslı pembe çantayı alsak mı acaba? Hmm, ya da bu küçük boy yeşil olanı mı alsak? Bunu alalım. Of, karar veremedim. Hangisi? Efendim, pembe olan birazcık daha pahalı ama çok kaliteli. Hmm, fark ediliyor. Tamam, o zaman ben bu pembeden alacağım. Tamam. Bir tane de bu pembe çanta. Ah, tabak. Annem istememişti ama en son evde bir tanesi e, şey olmuştu, çatla, çatlamıştı. Böyle bence sarı bir tane tabak alsam iyi olacak. Tamam. Sarı bir tabak. Karpuz var, muz var, kek var. Karpuz da alabilirim aslında. Aa, çaydanlık. Bir tane bizim evdeki eskimişti. Alsam iyi olacak. Tamam. Bu kadar alışveriş yeter. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla düştüm. Hı. Merhaba, biz bunları almıştık da. Hemen yapayım. Çanta, bu, bu, bu.
Ve bir kemik. Bunları almışsınız. Evet. Şimdi hemen hesaplıyorum. Bip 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 bip. Borcunuz toplam yetmiş mini kuruş. Ay pardon, yetmiş beş mini kuruş. Buyurun. Biz sepetle götürelim, sonra geri getiririz. Tamam. Abla çok güzel şeyler aldık. Evet. Gel. Geliyorum. Buyurun. Yaşasın, ilk ikinci satışını da yaptım. Hem bir yetmiş beş hem de altmış lira kazandım. Yaşasın, bunları sonra toplarım. Merhaba. Merhaba. Ben arkadaşımla e, biz parka gideceğiz. O yüzden birkaç şey almak istiyorum. Yani piknik yapacağımız için birkaç yemek almak istiyorum. Tamam. Sepet alayım. Hop, el. Hmm, bu mama kabı olur herhalde. Onun vardı, benim yok en iyisi. Aa, kendi rengimde alayım. Kendi rengimde de var ya. Hı. Um, aa, evimde bir tane sabah saatim yokmuş. Bir sabah saati alsam iyi olacak. Ve ben çok bakımlı birisi olduğum için tarak da alsam iyi olacak. Hem fiyatı ucuzmuş. Hmm, karpuz. Bu olgun karpuz sanırım. Neyse, bir olgun karpuz alalım. Ya düştü. Hı. Bence benim alışverişim bu kadar yeterli. Kasaya gitsem iyi olacak. Ben bunları almıştım. Bakıyorum. Bir olgun karpuz. Sabah saati yani saat. Bir kedi kabı ve bir tarak. Hemen ödüyorum. Borcunuz toplam elli mini kuruş. Buyurun. Teşekkürler. İsterseniz sepetle götürebilirsiniz. Tamam. Yuh. İşte. Şu tarağı bir deneyeyim ya. Güzelmiş aslında. Tamam. Şunları hemen götüreyim. Oh, sepet düştü yanlışlıkla. Heh, tamam, düzelttim. Buyurun. Teşekkürler. Bence bu kadar satış yeter. Dükkanı kapatsam iyi olacak. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.